Gizemli Saatler kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle tüylerinizi diken diken edecek, gerçek hayattan alınmış korkunç bir hikayeyi paylaşacağım. Bazen en sıradan yerler, en beklenmedik anlarda en karanlık sırlara ev sahipliği yapabilir. Tıpkı şimdi anlatacağım hikayedeki gibi. Hikayenin ilerleyen kısımlarında sizi bekleyen şok edici detaylar var. Bu yüzden videonun sonuna kadar benimle kalmayı unutmayın. Benim adım Selin. yirmi yaşındayım ve Anadolu'nun küçük bir kasabasındaki dev bir hipermarkette çalışıyorum. Tam zamanlı öğrenci olmadığım için mağazamızın henüz yirmi dört saat açık olduğu o zamanlarda patronum beni sık sık gece vardiyasına yazardı. Burası devasa bir yer olduğu için benim vardiyamda çalışan başka personeller de olurdu elbette. İşte o meşhur gece. Vardiyam akşam onda başlayıp sabah yedide bitiyordu. Reyonları düzenleyen birkaç çalışandan biriydim. Ön taraftaki kasalarda da bir veya iki kişi duruyordu. Mağazamız kasaba dışında, biraz kırsal bir alanda kaldığı için gecenin bu akıl almaz saatlerinde pek müşterimiz olmazdı. Ama burası rafları yeniden doldurmak için en ideal zamandı. O gece çalışan diğer personeli şahsen tanımıyordum ama zaten bu devasa mağazada birbirimize denk gelmemiz pek de olası değildi. Geceye erkek reyonundaki pantolonları katlayarak ve genel bir toparlama yaparak başladım. Genellikle kulaklığımı takardım çünkü geceleri bana çıkar şunları diyecek kimse olmazdı. Saat on bir otuz sularında bir müşteri kot pantolonların olduğu bölüme geldi. Bu pek de tuhaf bir durum değildi. İnsanlar genellikle gece yarısına kadar gelip alışveriş yaparlardı. Müşteri yanıma yaklaşıp bulduğu pantolonun farklı bir bel ölçüsünün olup olmadığını sordu. Özür dileyerek sadece reyonda ne varsa o olduğunu söyledim. Teşekkür edip uzaklaştı. Pantolonu rafa geri koyarken tam o anda yanlışlıkla göz göze geldik. Biraz tuhaf bir andı. O uzaklaştı, ben de işime devam ettim. Biraz zaman geçti ve mağaza adeta bir hayalet kasabaya dönmüştü. Göz alabildiğine kimsecikler yoktu. Sanırım saat gece bir falandı. Küçük ev aletleri bölümüne geçmiştim. Henüz reyona çıkmamış ürünleri tuttuğumuz depodan kutularla sürekli gidip geliyordum. Bir araba dolusu kutuyu koridorlardan birine getirip boş rafları doldurmaya başladım. Tam o sırada bir yan koridordan birinin beni izlediğini fark ettim. Daha doğrusu ben onu fark edene kadar izliyordu. Ben bakınca hemen gözlerini kaçırdı ama o gözler çok tanıdık gelmişti. Daha iyi görebilmek için bir adım yaklaştığımda bunun yaklaşık iki saat önceki müşteri olduğunu anladım. İnanılır gibi değil, nasıl olur da bu kadar belli etmeden hala mağazada olabilirdi?
Arabayı yanıma alıp adamın elinde bir şey olup olmadığını görmek için yan koridordan geçtim. Elleri tamamen boştu. İki saat boyunca alışveriş yapıp tek bir şey bile almaması imkansızdı. Bu işte bir tuhaflık vardı. Hızlıca kahve makinelerini ve diğer aletleri rafa dizmeyi bitirdim, sonra da boş arabayı depoya geri götürdüm. Orada bir süre oyalandım çünkü açıkçası o adamın beni sandığımdan daha uzun süredir takip ediyor veya izliyor olabileceğini hissetmiştim. Personel odasında telefonumla biraz vakit geçirdim. Sonra işe dönme zamanı geldiğinde mağazanın tamamen farklı bir bölümünde olmak için market reyonlarında çalışmaya karar verdim. Süt ürünleri soğuk hava deposuna girdim ve kasaları süt, yoğurt gibi ürünlerle doldurmaya başladım. Ürünlerin son kullanma tarihlerini kontrol etmem gerektiği için bu epey zaman alan bir işti. Soğuk hava deposunu dondurucu tutan dev buzdolaplarının gürültülü sesinin arasından deponun kapısının hızla açıldığını duydum. Şans eseri paletlerden birinin üzerindeki kutular arasında kapıyı görebileceğim bir boşluk vardı ve size yemin ederim bu aynı müşteriydi. Hemen raflardan birinin altına saklandım ve önüme yumurta dolu büyük bir kutuyu ittim. Gürültü yapma konusunda endişelenmeme gerek yoktu çünkü buzdolapları o kadar sesliydi ki. Neden saklandığımı merak edenler için söyleyeyim, bu adamın zaten mağazada beni izleyerek dolaştığını varsayıyordum. Onu sadece personele özel bir alanda görmek bir yana, süt ürünleri soğuk hava deposuna kadar gelmesi kesinlikle çok kötü bir şeylerin olmak üzere olduğunun işaretiydi. Başım eğik bir şekilde o kutunun arkasında uzun bir süre saklandım, her an kapının açılıp kapanma sesini duymayı bekliyordum. Bir süre saklandıktan ve etrafa bakmadıktan sonra belki de beni arayıp bulamayınca gittiğini düşündüm. Başımı ilk defa kollarımdan kaldırdım ve kutunun önündeki manzarayla çığlık attım. Tam oradaydı, kutunun üzerinden bana bakıp gülümsüyordu. Ama ben çığlık atmaya başlar başlamaz gülümsemesi yüzünden silindi. Çığlığımı boğmak için elini ağzıma kapatmaya çalıştı ama buna izin vermedim. Yumurta kutusunu doğrudan ona doğru ittim. Yere dökülen yumurtalar ayakkabılarına bakarak bir adım geri atmasına neden oldu. Tam yanından koşarak geçtim ama beni yakalamaya çalışmadı. Ben de başka bir reyon görevlisi bulana kadar koşmaya devam ettim ve ondan yardım istedim. Yaka kartından hatırlıyorum, çalışanın adı Ahmet'ti. Tam o sırada süt reyonundaki o adam yanımıza geldi ve bir özür dileyerek kendisinin merkez ofisten geldiğini ve her şeyin yolunda gidip gitmediğini kontrol ettiğini açıkladı. Beni korkutmak istemediğini, sadece süt reyonunda işten kaytarıp kaytarmadığımı kontrol ettiğini söyledi.
Yanımdaki iş arkadaşım Ali bu masala inanmış gibiydi. Zaten pek de zeki birine benzemiyordu. Adama neden elimle ağzımı kapattığını sorduğumda ise olay çıkarmaktan kaçınmaya çalıştığını söyledi. Sonra şok edici bir şekilde bana beyaz eşya bölümünü bitirme emrini verdi ve hızla koridorda yürüyerek gözden kayboldu. Arkasından "Adın ne?" diye seslendim. O da "Hasan" diye cevap verdi ve gitti. Ertesi gün müdürlerden birini aradım ve önceki gece merkez ofisten bir ziyaret olup olmadığını, Hasan adında ürkütücü bir adamın tanıdık gelip gelmediğini sordum. Müdürüm Ayşe Hanım bunun tamamen saçmalık olduğunu söyledi. Merkezden Hasan adında birinin ziyarete gelmesi gerektiğine dair hiçbir kayıt yoktu. Ayrıca merkezden hiç kimse gece saat ikide mağazada olmazdı. Bunun üzerine kamera kayıtlarını kontrol ettiler ve bu kişinin rastgele bir adam olduğu anlaşılınca bir polis raporu düzenlendi. Kameralar bu adamın vardiyamın ilk birkaç saati boyunca beni reyonlar arasında gizlice takip ettiğini kanıtladı. Ayşe Hanım'a bu olaydan sonra artık gece vardiyasında çalışamayacağımı söyledim, o da anlayışla karşıladı. Hala orada çalışıyorum ama daha çok gündüzleri reyon görevlisi veya kasiyer olarak. Toplumumuzdaki en tuhaf, en ürkütücü yaratıkları bulabileceğiniz bir yer neresidir? Yemin ederim gittiğim hiçbir büyük hipermarkette en az bir tane dikkat çekici derecede garip bir insan görmediğim olmamıştır. Ama size anlatacağım şey için garip kelimesi bile yetersiz kalır. Efsane Cuma'dan önceki Perşembe günüydü. Çalıştığım hipermarket ekstra geç saatlere kadar açıktı. Gece on bir sularında yeni bir dizüstü bilgisayar aramak için oradaydım. Ve şans eseri Efsane Cuma için gerçekten iyi bir fiyata tanıtılan son bilgisayarı raftan aldım. Tam onu aldığım sırada iri yarı, iğrenç ve pis görünümlü bir adam yanıma geldi ve bir dizüstü bilgisayara çok acil ihtiyacı olduğu konusunda ısrar etti. Gergin bir şekilde, "Üzgünüm, bu sonuncusu," dedim. Bunun üzerine bana sinirlendi ve biraz olay çıkarmaya başladı. Adamın normal olmadığı açıktı ve bu tür durumlarla pek karşılaşmadığım için kalbim deli gibi atmaya başladı. Diğer insanlar bu iri adamın çıkardığı kargaşaya bakarken ben dizüstü bilgisayar kutusuyla hızla uzaklaştım ve doğruca kasaya yöneldim. Ben uzaklaşırken arkamdan bağırmaya devam etti. İnanılmazdı. Sırada bekleyen diğer bazı müşteriler benimle gülmeye çalışarak ve adamın bir kaçık olduğunu söyleyerek beni rahatlatmaya çalıştılar. Neyse, eve vardım, ailem çoktan uyumuştu. Yeni dizüstü bilgisayarımı kurmak için dışarı çıkıp bahçede havuzun kenarına oturdum. Sonra evin yan tarafındaki harekete duyarlı olan lamba yandı. Kimsenin orada olmadığından emin olmak için evin yan tarafını kontrol etmeye gittim.
O ışık ara sıra yanar mıydı? Evet, ama evin hemen yanında küçük bir koruluk vardı. Bu yüzden hayvanlar sık sık araziye girip ışığı yakardı. Her neyse, ben biraz korkak biriyimdir. O yüzden içeri girdim, kapıyı kilitledim ve bilgisayarımı oturma odasında kurmaya devam ettim. Dışarıdan aniden bir araba alarmı çalmaya başladı. Kendi arabamın alarmı olduğunu anladım. Emin olmak için pencereden dışarı baktım. Anahtarlarımı almak için yukarı koştum ve sonra alarmı kapatmak için panik düğmesine basmayı denedim. İçeriden işe yaramadı, bu yüzden verandaya çıkıp kapattım. Ama sonra evimizin önünde park etmiş bir araba fark ettim. Ben eve geldiğimde orada değildi ve bizim sokakta caddeye park edilmiş herhangi bir araba yeterince şüpheliydi. Biz güvenlikli bir sitede yaşıyoruz ve herkesin kendine ait geniş bir otoparkı var. Verandadan aşağı indiğimde o arabanın içinde birinin oturduğunu fark ettim. Hemen içeri dönüp kapıyı kilitledim. Annemin odasına gittim ve ona dışarıda birinin bize zarar vermek istediğini düşündüğümü söyledim. Annemle babamın durumu biraz karışık, bu yüzden babam her zaman bizimle kalmaz. Babam orada olsaydı ve bunu ona anlatsaydım durum çok farklı olurdu. Anlattıklarıma dayanarak annem endişelendiği belli bir şekilde benimle aşağı indi. Annem ön kapıdaki kapı dürbününden baktı, sonra nefesini tuttu ve elleriyle ağzını kapadı. Ben de baktım ve kapının diğer tarafında, verandamızda duran devasa adamı görünce kusacak gibi oldum. Anneme fısıldayarak, sanırım o adam beni hipermarketten beri takip ediyor, dedim. Aniden kapı kolu dönmeye başladı ve adam kapıyı açmaya çalıştı. Açılmayınca kapıya vurmaya başladı. İşte o zaman annem hem nefesini tuttu hem de bir çığlık kopardı ve küçük kız kardeşim de odasından çıktı, durumu anlayınca o da paniklemeye başladı. Vurma sesi durdu, sonra bir süre sessizlik oldu. Annemin polisle telefonda konuşmasından başka ses yoktu. Birkaç dakika geçti, annem hala yüz elli beşle telefonda polislerin yolda olduğunu söylerken aşağıda salonda büyük bir gürültü ve çarpma sesi duyuldu. Bir pencere kırılmıştı. Annem ve kız kardeşim ikisi de çığlık attı ve ağladı. Onlara yukarı koşmalarını söyledim, ben de salonun kapısını kilitledim. Orada bekledim. Kapıyı deneyeceklerini ya da bir ses çıkaracaklarını bekliyordum. Şaşırtıcı bir şekilde hiçbir şey olmadı. Dışarıda kısaca bir polis siren sesi duydum evimin önünde. Duyduğum en hızlı yanıt süresiydi. Onları kırık camların olduğu salona yönlendirmek için dışarı koştum. Orada koltuklarımızdan birinin arkasına saklanmış o kocaman, pis, deli gibi görünen adamı buldular. Hemen tutuklandı ve dava açtık.
O sırada bana küfürler ve tehditler savuruyordu. Bu da davasına hiç yardımcı olmuyordu. Her iki polis de bana adamın dengesiz ve bir tür uyuşturucu etkisi altında göründüğünü söyledi ama bizi bu daha rahatsız etmeyeceğini söyleyerek iyi bir gece uykusu çekmemizi tembihlediler.
Yani bir büyük markette insanları izlemek ve gördüğünüz bazı komik şeylere gülmek eğlenceli olabilir. Ama unutmayın, toplumumuzdaki en tehlikeli insanlardan bazılarını da kendi yerel büyük marketinizde bulabilirsiniz. Üniversiteyi bitirirken hafta sonları büyük bir markette gece depo görevlisi olarak çalışmak benim ikinci işimdi. Kredilerimi ödemem gerekiyordu, bu yüzden ne olursa olsun para kazanmak zorundaydım. Müşterilerle falan ilgilenmiyordum.
Sadece gece teslimatlarını imzalar, depo işleri yapar ve mesai saatleri dışında mağazada rafları düzenlerdim. Tipik vardiya genellikle ya on birden yediye ya da on ikiden yediye olurdu. dokuz Temmuz iki bin on beş Perşembe gecesi hala beynime kazınmış durumda. Elektronik departmanında vardiyamın ortasındayken gözümün ucuyla çalıştığım koridordan birinin geçtiğini gördüm. Normalde dikkatimi çekmezdi bu, eğer o gece binada benimle birlikte sadece iki çalışan daha olmasaydı, Mert ve Ali. İkisi de benim giydiğimle aynı personel tişörtlerini giyiyorlardı. Bunu bilirdim çünkü hepimiz aynı anda işe başlamıştık. Gözümün ucuyla gördüğüm kişi tamamen siyah giyinmişti. Bu yüzden doğal olarak koridorun sonuna yürüdüm ve rafın etrafından biraz gizlice baktım. Kimse yoktu. Hem Mert'in hem de Ali'nin adını bağırdım, cevap vermeyince daha da tuhaflaştı ama yine de işime geri döndüm. Uzun süredir tuvaletim geliyordu ve o koridordaki işimi bitirince gideceğimi söyledim kendi kendime. Saniyeler sonra birkaç koridor ötede büyük bir çarpma sesi duyuldu. Gerçekten irkildim. Ne olduğunu görmek için koştum ve bir bisiklet bir şekilde kancadan düşürülmüştü. Kanca hala sağlam ve yerindeydi. Birinin bunu düşürmek için çaba sarf etmesi gerekmiş gibiydi. Onu tekrar astım ve cehennemi derecede şüpheci bir şekilde koridorlarda dolaşmaya başladım. Mağazanın arkasına doğru son koridora, yani kağıt ve temizlik ürünleri koridoruna geldim. Sonra da en iyi kahkaha olarak tanımlayabileceğim o ürkütücü ses geldi. Tam anlamıyla yan koridordan geliyormuş gibiydi. Bu yüzden bir kez daha o koridora doğru kısa bir koşu yaptım ve sırtı bana dönük, tamamen siyahlara bürünmüş bir adamı koridorun sonunda süzülürken gördüğümde kalbim yerinden çıktı. Ama kafası dönüktü, öyle ki sadece yüzünün yarısını görebildim. Sonra aniden koştu, bana doğru değil, başka bir koridora doğru. Ayak seslerinin etrafta koştuğunu duydum. Onun peşinden koşmak ya da iki iş arkadaşımı bulmak arasında bir seçimle karşı karşıyaydım ve ikincisini seçtim.
O sırada bu ürkütücü kahkaha seslerini ve ayak seslerini duyuyordum ki dürüst olmak gerekirse etrafımda dönüyorlarmış gibi hissediyordum.
Mert'i kadınlar bölümünde buldum ve binada olmaması gereken siyah giyinmiş birine göz kulak olmalarını söyledim. Telsizlerimiz yoktu. Bu yüzden eğer Ali'ye rastlarsa ona söylemesini rica ettim. Kendimi affettirdim çünkü daha fazla tutamıyordum. Tuvalete gitmem gerekiyordu. Depo bölümünde bulunan sadece çalışanlara özel tuvalete koştum. Klozetin üzerine bir rulo tuvalet kağıdı koydum ve oturdum. Evet, ben tuvaletimi yaparken oturan türden bir insanım. Tuvaletin kapısı açıldı ve kapandı. Binada üç dört kişi varken bu doğal bir durumdu. "Kim var?" dedim ve cevap gelmeyince en kötüsünü düşündüm. O korkunç kahkahayı tekrar duydum ve kapının aralığından birinin görüş alanına girdiğini, doğrudan içeri baktığını gördüm. Daha da yaklaştılar ta ki aralık tamamen kapanana kadar ve yüzlerinden gördüğüm tek şey bir göz oldu, sonra fısıltılar başladı. Anlaşılmaz fısıltılar ama tuvaletten gelen yankı sadece daha da rahatsız edici hale getiriyordu. Aklıma bir anda telefonumda Ali'nin numarasının kayıtlı olduğu geldi. Hemen telefonumu çıkarıp onu aradım. Telefonda konuşurken bilerek çok yüksek sesle konuşuyordum. Ali'ye derhal tuvalete gelip bana yardım etmesini söylüyordum. Telefonu hiç kapatmadım ve hattayken kabinin diğer tarafındaki o adamın bir kez daha uzaklaştığını ve sonra hızla tuvaletten koşarak çıktığını gördüm. Ali'ye acele etmesini söyledim ve yaklaşık yirmi otuz saniye sonra Ali tuvalete daldı. Gelirken yolda kimseyi görmediğini söyledi. Mağaza kapalıyken çalışan bir güvenlik görevlimiz olmadığı için kameralara bile bakma şansımız yoktu. O gecenin geri kalanında Ali'nin yanından hiç ayrılmadım. Hangi bölümde çalışıyorsa ona yardım ettim. Ne de olsa birlikten kuvvet doğar. O gece müdürüme mesaj attım ve ertesi gün öğleden sonra üçte uyandığımda cevabını okudum. Mesajda bir gece önceki tüm kamera ekranlarının parazitli bir görüntü verdiğini, yani karıncalanma yaptığını söylüyordu. Bildiğine göre kimse gidip onları kapatmamıştı. Mesajı okurken tüylerim diken diken oldu. Müdürüm hikayeme inanmıştı ve olayın kameralarla ilgili olduğunu düşünüyordu. Ama zorla içeri girildiğine veya izinsiz birinin orada olduğuna dair hiçbir video kanıtı olmadığı için yapabileceği bir şey olduğunu sanmıyordum. Zaten bu konu benim yetkimi aşıyordu. Bu olay çalıştığım gece vardiyaları içinde başıma gelen gerçekten açıklanamaz tek şeydi. İşte böyle dostlar. O gece yaşadığım bu tuhaf ve korkutucu deneyim hala aklımdan çıkmıyor. Sizin başınızdan hiç böyle paranormal bir olay geçti mi? Ya da o adamın kim olabileceğine dair bir teoriniz var mı? Düşüncelerinizi ve kendi hikayelerinizi yorumlar bölümünde bizimle paylaşmayı unutmayın. Bu tür gizemli ve açıklanamayan hikayeleri seviyorsanız videoyu beğenerek, kanalımız Gizemli Saatler'e abone olarak ve bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki tüyler ürpertici hikayede görüşmek üzere, hoşça kalın.